Felsefesi, onunla ilgili şey yapabiliriz.
Buyurun o zaman sizle beraber girelim.
Şey yapabiliriz. Şimdi tabii İslam dininin içinde olsun, Yahudilikte, Hristiyanlıkta olsun, dinin kendi içinde de ruha nasıl bir anlam yüklenmesi gerektiği tartışılmıştır. Yani şimdi birçok kimse zannediyor ki, yani İslam, Hristiyanlık, Yahudilikte herkes maddenin dışında ayrı bir cevher var, ruh. Ee, ikisi ayrı varlıklar şeklinde bir düşünceyi herkes savunmuştur zannediyor. Böyle bir düşünce var. E, fakat birçok kimsenin de ruha verdiği anlam şu olmuştur. İslam kelamcılarında, Yahudi veya Hristiyan teologlarında. Ruh ayrı bir varlık, yani maddenin içine giren ayrı bir varlık değildir. Maddenin içine o özelliklerin verilmesidir ruhlandırılma. Mesela bizim birçok kelamcımız da böyle anlamıştır.
Hı hı.
Böyle anladıkları zaman o zaman verdikleri mesela ona ruhundan üfledim insana şeklinde Kur'an'da geçen ifadeleri de şöyle anlamıştır. Maddi olan o varlığa bir canlılık özelliği verilmiştir şeklinde anlamıştır. Yani şurada ayrı bir cevher var, o maddenin içine sokuldu şeklinde değil, bunun canlandırılması şeklinde anlamışlardır. Yani o açıdan bakıldığımızda dinin içinde de aslında ruhun ayrı cevher olarak tamamen ayrı bir varlık yani olarak alınması e, herkesin ortak bir kabulü değildir.
Hı hı.
Ve de şunu söyleyeyim, yani Kur'an'da da aslında diğer dinsel metinlerde de böyle, maddeden ayrı algılayan bir varlık anlamında bir ruh hiç yoktur. Mesela ne ahiretle ilgili vardır, ne dünyada vardır. Yani maddi bedenden ayrı bir algı mekanizması olarak ruha atıf hiç yoktur. Yani bunu Hristiyanlıkta da bence yok ama Hristiyanlıkta da bu iç şeylerde tartışılıyor.
Hristiyanlıkta?
Ama yani mesela baba, oğul, kutsal ruh, yani o üçlem Trinity'de.
Yani şimdi bu demek istediğim şu ama hayır. Şimdi şunu söyleyeyim, yani buradaki cevher mekanizmasını e, kullanırsak Allah'ın özü için kullanılan bir deyim ayrı. Ben insanın kendi varlığı açısından tarif ediyorum. Yani o kendi iç yapısı tesisin o ayrı bir mesele. Yani oraya gidersek ayrı bir konuya gideriz. Bu insanı ontolojik olarak varlıksal yapısını nasıl anlayacağımızla ilgili bir şey. Fakat şunu söyleyeyim, zihin felsefesinde de felsefe açısından alırsak insanın consciousness dediğimiz ki felsefede daha çok bu bilinç, consciousness başlığıyla tartışılmaktadır ki o daha çok belki ruh kısmına denk düşmektedir. Nasıl anlaşılacağı hala dünyanın hangi üniversitesine giderseniz gidin en çetin tartışma konularından biridir. Çünkü biz şöyle bir dünyamız var. Yani maddenin içine bakıyoruz. Maddenin içinde itme var, çekme var, dalga olmak var, parçacık olma var.
Hı hı.
Fakat dikkat edelim dilimize, kırmızıyı görmek, gıdıklanmak, en ufak bir zihin hali bile bizim maddeyle tariflerimizden apayrı. Biz beyinde baktığımızda bütün bunların bir beyinsel karşılığı var. Ama ne kadar karşılığı olursa olsun bunların iç yapısına baktığımızda maddeden tamamen ayrı bir yapıyla karşılaşıyoruz. Mesela felsefede bununla ilgili e, mesela meşhur bir örnek vardır. E, Mary'nin odası örneği verilmiştir. Yani Mary'nin odası örneği şöyle, onu kısaca anlat.